Selamlar. Karantina günlerinde sıkıldığınız bir anda anneanneden gelen mükemmel teklifle yollara koyulduk. Aslında yol değil, bahçeye geldik. Para ödüllü bahçe belleme videosu çekiyoruz.
It's Corona time. Hey.
Sonunda sürpriz sonlu bir bahçe belleme videosu. Anneannem dedi ki bahçeyi bellerseniz size bir sürprizim var. Bakalım ne sürpriz verecek. Bizimkisi biraz cömert bir anneanne olduğu için
Money, motherfucker. Money on my motherfucking mind. Got five haircuts at the same time.
heyecanlıyız. <laughs> Hemen işe koyulduk. Şimdi bahçeyi göstereceğim size. Evet, bahçeye doğru gidiyoruz. Evet, bahçe burası. Anne, biter mi bu bahçe?
Efendim? Gelecek tarımda dediler. Biz de geleceğe yöneldik.
Altın çilek mi satacağız?
Evet.
Evet, bu kadar ilerleme kaydettik. Değil mi anne?
Şu tarafı da çek.
Böyle buraları yaptık. Şimdi böyle bu olan kaldı. Bitince ödülümüz varmış. Ödülü bekliyoruz. Buralar bittiği zaman zengin mi olacağız? Vezir mi kral mı bakalım. Bu arada tabii ki fashion bu şekilde. Bahçe fashion. Bahçe fashion'ımızdan asla ödün vermiyoruz. Tamamen çalışıyoruz. Değil mi anne? Senin niye yok botların?
Ben böyle takılıyorum.
Hijyenik çalışmıyorsun bahçede, olmaz.
Yaz modeli. Yaz modeli.
Ne model?
Yaz modeli.
Yaz modeli. Kimsin sen? Tanıştır kendini.
Ben Saadet.
Sen değil ya, seni tanıyorlar. Burada beleş yiyen var bir tane. Bak. What the fuck? Biz nakit çalışan, sen veresiye çalışan. Evet, şimdi annem bir boku nasıl beceremiyor onu izliyoruz. Şimdi de burayı belledik makineyle. Evet. Of, bahçe bitti. Biz de bittik ama. Burada. Evet, yeni mahsul. Yeni mahsul. Şunların güzelliğine bak. Ekeceğiz şimdi buraları. Fışkıracak hemen. Domatesler, salatalıklar, şeyler hepsini buraya işte. Limonlara bak. Canım limonlarım çıkıyor zaten. Böyle böyle büyüyor. Bu oldu sayılır. Çilekler de çıkıyor. Burada da işte lahana mı ne bir şeyler var. Hiç sevmediğim zımbırtılar.
Eşek gibi çalıştık. Eşek gibi. Ama ödülle. Hadi bakayım. Evet, annemin bir boku becerememesini izliyoruz. Geri vitesi var, ona takmıyor, elle çeviriyor bak. Çok akıllı kadın bu ya. Vallahi. Ya vallahi billahi ya. Evet, karantina günlerimiz bu şekilde geçiyor yani. Çok da yapacak bir şeyler yok. Evde yatıyoruz, kalkıyoruz, kahvaltı yapıyoruz. Sonra bahçeyle uğraşıyoruz. Evet. Öldük, öldük. Öldük, yorulduk. Bugün de arka bahçedeyiz. Arka bahçeyi yapıyoruz. Şöyle. Görüyorsunuz. Buyurun. Çimlerini şey yaptık. Ondan sonra daha bitmedi zaten, yapıyoruz şimdi. Makineyle. Ben de o iş. Şöyle çimlerini kesiyoruz. Ondan sonra hepsi traktörle geçilecekmiş buradan. Buralara da ekeceğiz, biçeceğiz. Çimenler burada. Dağ gibi oldu baksana. LOL. Bir de yaktık bir şeyleri. Tahta mahta onları. Burada da tavuk kardeşler var. Horozlar, tavuklar. Tipe bak tipe. <laughs> LOL. Öyle bu şekilde yani. Yapıyoruz, yapıyoruz, yapıyoruz. Sonra yiyeceğiz inşallah. Benim tek isteğim vardı, o da <laughs> karpuz kabuğu. Bunları da dikeceğiz herhalde. O şekilde karantina günlerimizi geçirmekteyiz. Halen ve halen. Anneannem sürprizi verdi. Biraz sonra onu da göstereceğim. Beklemede kullan. Burasını da diktik. Seranın içi de bitti. Bunlar domates. Böyle domates diktik. Bunlar salatalık. Böyle. Burası full domates. Bu sıra hep domates böyle boydan boya. Bir şurada işte dereotu mereotu varmış herhalde. Şunlar biber. Buradakiler biber. Hepsi biber yani. Şöyle 10 tane mi? 15-20 tane bir şeyler var işte. Ekiyoruz, ekiyoruz, yiyoruz. Değil mi dayı? Ekiyoruz, ekiyoruz, yiyoruz. Değil mi?
Çekim devam ediyor mu?
Tabii. Tam sürat.
Ne yapacaksın sonra bunları?
CIA'ya yollayacağım.
Hmm.
Bizim hakkımızda istihbarat alsın biraz. Tehlikeli insanlarız mesela.
Evet ve en nihayetinde anneannem parayı verdi, 750 TL ödülümüz. Şimdi onu bankaya yatırdım. Yani ATM'den kartıma yatırdım. Tabii ki oyunlara yatıracağız. Çatır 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 oyun alacağız. Oyun oynayacağız. Karantina günlerimiz bu şekilde geçecek. Evet. Evet. Evet, evet, evet. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında bekliyorum. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şu taraftan abone olabilirsiniz. Saygılar, sevgiler. Bay bay.